Akşam fazla kaçırmışım. Nil Hayat, otel, film kopmuş.
Osman!
Buyur usta!
Çorba getir ustana, sirkesi bol olsun.
Olur usta!
Sen ne yaptın o Allah'ın gülmez konuşmasıyla?
Lafladık biraz, sonra gitti.
Rakı, meyve, şu bu gene 5-10 bin liran gitmiştir.
E gitti.
Değdi mi bari?
Ismarlanmış olanın lafı edilmez. Canın yanacaksa ısmarlamazsın.
Sen çok yol görmüşsün. Okkayla içiyor, gık demiyorsun. Koçum, kimsin sen yahu?
Tarlaya gideceğim. Bir diyeceğiniz var mı?
Bak oğul, hele otur şuracığa. Az biraz kulağını bize ver.
Ne var ki?
Köylümüzün yüzüne bakamaz olduk. Bırak şu Ömer yüreksizini deyip dururlar.
Seyyid kansızını güldürürsün ardımızdan.
Gayrı ne edeceksen et Ömer.
Bizimkinin kafası bozuk. Çocukları alıp babama gideceğim diye tutturdu. Akşam sinemaya götüreyim de gönlü olsun. Hayrola, aklın uzaklarda. Ne düşünüyorsun?
Yok bir şey.
Bir yere gelmem seninle. Hiç kimseyle. Umutlanma. Paradan da çıkma.
Buyurun efendim. Buyurun, buyurun.
Buyur abicim.
Öyle eğlendik ki anlatamam.
Buyurun. Ne emredersiniz?
Bir duble rakı, bir de patates tava.
Baş üstüne.
Aman Sedef, hadi nazlanma da iç bir duble daha, hadi.
İyi akşamlar efendim.
Vakit tamam Ömer.
Ne ki? Yoksa Seyyid mi?
Seyyid, İstanbul'da. Yarın yola çıkıyorsun amcaoğlu.
Varınca?
Varınca kolay. Berber Saim'i bulacaksın. Saim köylümüzdür. Seyit'in yerini bilir.
Bok iş ya. Neyse. Dediğiniz gibi olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tek kişilik odanız var mı?
Var.
Ne kadar?
Ücreti 3000 liradır.
Tamam.
Alayım abi.
Selam Saim emmi.
Oo yeğen, hoş geldin. Safa geldin.
Şeytan görmüş gibisin ya, neyse.
Şaşırdım yeğen. Hiç beklemiyordum. Hayrola, buralarda yolun düşmezdi senin.
Bilmez misin?
Yo. Anlat hele. Bir durum mu var? Bir bokluk filan?
Nerede Seyyid? Yeri yurdu neresi? Saim emmi, bilmezden gelmek olmaz.
O mapusta değil mi? 10 yıldır buradayım yeğen. Nerededir, ne yapar, nasıl bileyim?
Beceremiyorsun, yakışmıyor sana. Hele işin doğrusunu anlat.
Bilsem anlatmaz mıyım? Babasıyla kardeş gibiydik. Lakin çok eskidendi. Seyit'i niçin koruyayım? Ne menfaatim olacak? Çoluk çocuk torun sahibi olmuşum. Seyyid için başımı derde sokar mıyım? Sizlere hasım olur muyum? Deli miyim? Seyyid gelmedi, görmedim.
Öyleyse göreceksin, bulacaksın. Çabuk tut elini.
Hay hay. 3-5 gün sonra uğra.
Huylandırmayasın ha, ona göre.
Merhaba ağam.
Döndün mü?
Az evvel geldim ağam.
Ne haber?
Ebe Hacer'i buldum ağam.
Ne?
İstanbul'da dansöz olmuş.
Yerini yurdunu iyi belledin mi?
Elbette ağam.
Aferin.
Buyur abiciğim.
Buyurun beyim, buyurun. Şöyle buyurun. Buyurun. Ne emredersiniz?
Rakı getir.
Bağışlayın.